St. Pauli iddia edildiği gibi şartsız koşulsuz solcu bir kulüp mü? Pafos'un armasındaki silüet kimin silüeti? Real Madrid hangi kralın takımı? TekStoper kanalına hoş geldiniz. Kamu spotu. Ne kadar samimi olursanız olun, eğer kedinizi sinirlendirdiyseniz yüzünüzü ona çok yaklaştırmayın. Evet, sizin de çok sevdiğiniz o konseptin 5. videosundayız. Siyasi Takımlar 5'e hoş geldiniz. Eğer beğeni ve abone olma gibi sizin için ufak ama benim için anlamı çok büyük olan detayları da hallettiyseniz, lafı çok da uzatmadan TekStoper kanalındasınız. Hazırsanız başlıyoruz. Birçoğumuzun içinde bulunduğumuz sezon itibarıyla yeni tanıştığı Pafos Kulübü ile başlıyoruz. Pafos Kulübü'nün armasına doğrudan baktığımızda bile alt metni olan bir kulüp olduğunu anlamak mümkün. Öyle ki Güney Kıbrıs ekibi armasında bir EOKA üyesi olan Evagoras Palikarides'in silüetini barındırıyor. Peki kim bu Evagoras Palikarides? O dönemlerde Britanya'ya ait olan Kıbrıs'ın Pafos şehrinde, Sada köyünde dünyaya gelen Palikarides, genç yaşlardan itibaren bir Rum milliyetçisi olarak yetişti. Öyle ki 2. Elizabeth'in, yani yakın dönemden bildiğimiz kraliçenin taç giyme töreni hazırlıkları sırasında henüz 15 yaşındayken adada gönderilere çekilen İngiliz bayraklarından birisini çalıp yırtması nedeniyle tutuklandı, sonra serbest bırakıldı. 17 yaşında EOKA'ya katıldı. Sonraki süreçte EOKA'nın adadaki İngilizlere karşı düzenlediği birçok eylemde rol aldı. Genç yaşına rağmen EOKA'nın önde gelen militanlarından birisi haline almıştı. Ancak bu durum aynı zamanda onun sonunu hazırlıyordu. 18 Aralık 1956 günü yaklaşan bir başka silahlı eylemin hazırlıkları esnasında iki EOKA üyesiyle birlikte silah taşıyan bir kamyon içerisinde İngiliz devriyesine yakalandı. Diğer iki EOKA üyesi kaçtı ancak Palikarides yakalandı. Yakalanmasından kısa süre sonra hakkında idam kararı çıkarıldı. Avrupa kamuoyu, Yunanistan hükümeti ve Kıbrıs Rumları kararın iptali için ne kadar çabaladılarsa da karar değişmedi ve Evagoras Palikarides 14 Mart 1957 günü 19 yaşındayken asılarak idam edildi. İşte bu idamdan 3 sene sonra Britanya'dan bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Onu takiben 1961 yılında da Palikarides'in memleketi Pafos'ta onun yüzünü armasına taşıyan ilk kulüp olan Evagoras Pafos Futbol Kulübü'nün temelleri atıldı. Bu kulüp uzun yıllar yükselişli düşüşlü performans sergiledikten sonra başarının birleşmede olduğunu düşünerek 2000 yılında şehrin diğer takımı Apo Pafos'la birleşti ve günümüzdeki Pafos FC takımı kuruldu. Haklı çıkmış olacaklar ki geçtiğimiz sezonu şampiyon tamamlayarak bugün Şampiyonlar Ligi'nde isimlerini öğrenmemizi sağladılar. Konumuza dönersek tüm bunlardan yola çıktığımızda armasında radikal Yunan ve Rum milliyetçisi örgüt EOKA'nın bir militanını taşıyan, hatta en başta o militanın adıyla kurulan Pafos takımının Kıbrıs sosyolojisinin temelden en sağında olduğunu söylemek mümkün.
Sıra gerek armaların hikayelerinde, gerekse siyasi takımlar videolarında sürekli talep edilen St. Pauli'ye geldi. Ancak St. Pauli severleri baştan uyarmam lazım. Her takım için olduğu gibi St. Pauli için de ulaşabildiğim tüm gerçekleri anlatmaya çalışacağım. Yani hoşunuza gidecek gerçekler kadar hoşunuza gitmeyecek gerçekler de olacak. St. Pauli Kulübü, bir liman şehri olan Hamburg'un, hatta Almanya'nın en önemli turizm ve eğlence merkezlerinden St. Pauli semtinde kurulmuş bir spor kulübü. Bölge çok uzun yıllardır Hamburg limanına yanaşan gemilerin mürettebatının ve yolcularının eğlence ihtiyacını karşılıyor. Öyle ki ünlü olmadan önce Beatles'ın bile sahneye çıktığı önemli müzik kulüpleri, barlar ve genel ev bölgesi olarak bilinen Reeperbahn bu bölgede bulunuyor. Yani siyasi takımlar konseptinin ilk videosunun Livorno kısmında anlattığıma benzer şekilde St. Pauli'de liman bölgesi olmanın homojenliği söz konusu. Bu da çok kültürlülüğü, dolayısıyla da farklı görüşler hoşgörüyü beraberinde getiriyor. Yani bölgede milliyetçiliğin büyüyebileceği bir alan yok. Bu bölgede kurulan ve desteğini bu bölgeden alan St. Pauli kulübü de özellikle 80'lerin ortalarından itibaren kulüp kültürünü bu doğrultuda oluşturuyor. Kısaca toparlarsak, tarihinde hiç sağ parti seçmemiş St. Pauli bölgesinin takımı St. Pauli, gerek taraftarları, gerek kulübün sol aktivist girişimleri, gerekse başka bir futbol mümkün sloganıyla söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama epey solda kalıyor. Geldik St. Pauli severlerin duymaktan çok da hoşlanmayacağı gerçeklere. Evet, St. Pauli sol aktivist bir camia. Dünyanın birçok yerinde yaşanan olaylara sol görüş ışığında aktif veya pasif tepkiler gösteriyorlar. Ancak bazıları gözden kaçıyor gibi. Filistin konusunda sınıfta kalmalarının nedeni bu olsa gerek. Şayet bir Instagram paylaşımında Filistin forması giyen kaptanları Jackson Irvin'in gerek taraftarlardan gerekse kulüp yönetiminden tepki almasının sebebi ancak bu olabilir. Buna keza Doğu Türkistan'da yaşanan soykırıma yönelik de herhangi bir tepkilerine ulaşamadım. Sanırım bu da gözden kaçmış. Ya da belki de St. Pauli semtinin en büyük mahallelerinden birisinin Çin mahallesi olması sebebiyle bu konuda ses çıkarmaya cesaret edemiyorlardır. Yine de ben gözden kaçmış olduğunu düşünmek istiyorum. Şayet kendisini futbolda solun kalesi olarak gören bir kulübün tepkilerini kendi çıkarlarına göre şekillendiriyor olması o kulübün siyasi görüşüyle ne kadar bağdaşır bilemiyorum. Sizi kısa ve siyasi bir Madrid turuna çıkaracağım. Girişi de Rayo Vallecano üzerinden yapıyoruz. Rayo, Madrid'in göçmen ve işçi sınıfı yoğunluğunun en yüksek olduğu bölgelerinden Vallecas'ta kurulmuş bir takım. Yapısı gereği kültür mozaiğine sahip bir bölge olan Vallecas, Franco dönemindeki direnişiyle ve bu direnişin getirdiği büyük baskıyla ünlü bir bölge. Yani ezelden beri faşizmin karşısında durmuşlar desek abartı olmaz. Kulüp ve kulübün taraftarları günümüzde de bu duruşlarını sürdürüyorlar. Öyle ki maçlarında sıklıkla Che Guevara resimleri, antimilitarist sloganlar ve antifaşist pankartlar görmeniz mümkün. Ancak Rayo'nun kırmızı şimşeklerinin sol değerlerini hala büyük bir titizlikle müdafaa ettiklerini gözler önüne seren en büyük örnek bunlar değil. 2017 yılında yaşanan, daha doğrusu yaşanması önlenen bir transfer.
2017 yaz transfer döneminde Real Betis'ten Ukraynalı futbolcu Roman Zozulya'yı transfer etmek üzere olan Rayo Vallecano, taraftarlarının yoğun tepkileri üzerine bu transferden vazgeçti. Bu tepkilerin sebebi Roman Zozulya'nın aşırı sağ görüşlü ve neonazi bir futbolcu olduğunun düşünülüyor olmasıydı. Taraftarlar bu kanıya Zozulya'nın Ukrayna'da Rus ideolojilere savaş açan paramiliter bir örgütün reklam yüzü olması nedeniyle varmışlardı. Üstelik bu örgüt Ukrayna'da neonazilerin çoğunlukta olduğu bir örgüt olarak kabul ediliyordu. Bunun da yanında Zozulya o günlerde Rusya ile Donbas Savaşı'nda olan Ukrayna ordusuna sürekli olarak bağış yapıyor, bağış topluyor ve askerleri ziyaret ediyordu. İşte tüm bunlar militarizme ve neonazizme tabandan karşı olan Rayo Vallecano taraftarı için kabul edilemez olgulardı. Taraftarlar hazırladıkları pankartlarla bu transfere karşı çıktılar ve Zozulya'nın Rayo Vallecano'ya transferi, transferin son gününde, hatta son saatlerinde iptal oldu. Bu örnekle birlikte özetlemek gerekirse, geçmişte Franco diktatörlüğüne karşı çıkacak kadar antimilitarist ve antifaşist olan Vallecas İspanya sosyolojisinin taraftarlarının siyasi sebeplerle futbolcu veto edebildiği Rayo Vallecano ise futbol sosyolojisinin epey solunda. Burada bir araya girip videomuza bırakacağınız beğenilerin ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olmanızın yıl sonuna kadar 5000 abone olma hedefimize ne kadar yardımcı olacağını hatırlatmak isterim. Madrid turumuzun diğer durağı, işçi takımı Rayo Vallecano'nun tam aksine kralın takımı olarak bilinen Real Madrid. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Real Madrid sağa yakın bir takım. Zaten takdir edersiniz ki armasındaki tacı ve ismindeki Real kullanımını bizzat kraldan alarak kralın takımı olan bir kulübün düzenin ve güç erkinin karşısında olup solda kalması pek mümkün değil. Ancak bu konuda bazı yanlış anlaşılmalar var. Zannedilenin aksine Real Madrid'in sahip olduğu bu kralın takımı lakabı Franco'nun Real Madrid taraftarı olmasından gelmiyor. Zaten Franco kral da değil. Kendisine hiçbir dönemde kral demiyor veya dedirtmiyor. Franco bir generalissimo, yani olağanüstü yetkilere sahip bir general. Üstelik diktatörlerin takımları videosunda detaylıca anlattığım üzere Francisco Franco'nun Real Madrid taraftarlığı biraz da zorunluluktan. Tüm bunlara ek olarak zaten Real Madrid'in Real ismini alışı ve armasında taç kullanmaya başlaması da Franco döneminden çok önce. Evet, Cumhuriyet'in ilanıyla yasaklanan Real ismi ve taç, Franco döneminde Real Madrid'e geri verildi. Ama bu olguları kulübe ilk tanıyan isim Francisco Franco değil. Sonuç olarak Franco'yu denklemden çıkardıysak, gelelim Real Madrid'in bu ünvanı alışına. Kuruluş adı Madrid FC olan Eflatun Beyazlılar, Real ismini ve kral tacını 1920 yılında dönemin İspanya Kralı 13. Alfonso'dan aldı. İspanya'nın en eski futbol turnuvası olan Copa del Rey'deki şampiyonlukları ve kraliyete pek de yakın olmayan takımlar Barcelona ve Atletik'le girdiği mücadelenin ödüllendirilmesi adına bizzat kralın kulüp başkanına yazdığı mektupla adeta hanedan tarafından kutsanan Real Madrid'in kralın takımı lakabı bu kraldan bu nedenlerle geliyor.
Kapanışı çok da hakim olmadığımız ancak epey siyasi olması nedeniyle bu videoda kendine yer bulan DAC 1904 ile yapıyoruz. Bir takım düşünün ki taraftarları başka bir ülkenin marşını okusun, başka bir ülkenin bayraklarını sallasın ve direkt başka bir ülkenin hükümetinden maddi destek alsın. Üstelik başkanı başka bir ülkenin devlet başkanının en yakın arkadaşlarından birisi olsun. Tüm bunlar yetmezmiş gibi kulübün ismi de başka bir dilde olsun. İşte DAC 1904 tam olarak böyle bir takım. DAC 1904 tahmin edeceğiniz üzere 1904 yılında o dönem bir Macar toprağı olan Dunaşardahel'de kuruldu. Ancak bölge 1900'lü yılların başından ortalarına kadar birçok kez el değiştirdi ve son olarak Çekoslovakya'da, Çekoslovakya'nın dağılmasıyla da Slovakya'da kaldı. Adı da Dunajska Streda olarak değiştirildi. İkinci Dünya Savaşı sonrası yapılan Çekoslovak-Macar mübadelesiyle Macar nüfusu azaltılan bölgenin buna rağmen günümüzdeki nüfusunun %75'ini Macarlar oluşturuyor. Dolayısıyla bu bölgenin takımı olan DAC 1904'te Slovakya topraklarında Slovakya Ligi'nde mücadele ediyor olmasına rağmen bir Macar takımı olarak, hatta Slovakya'daki Macar azınlığın sembolü olarak görülüyor. Maçlarda Macar bayrakları sallanıyor ve Macar ulusal marşı söyleniyor. Hatta bu durum öyle ayyuka ki Slovakya'nın sağ partilerinden Slovak Ulusal Partisi 2019 yılında bu durumu meclise taşıyarak Slovakya'da yabancı marş söylenmesinin yasaklanmasını dahi önerdi. Tüm bunların ışığında açılımı Macarca olan ve dilimize Dunasardahely Atletizm Kulübü olarak çevrilen, Slovakya'daki Macarları temsil eden, Macar milliyetçilerinin takımı olan ve Macaristan'dan maddi ve manevi destek alan DAC 1904, Slovakya'ya bağlılığının sadece coğrafi olması nedeniyle Slovakya içerisinden bakınca tahmin edeceğiniz üzere solda, Macaristan'dan bakınca epey bir sağda kalıyor. Bizi futbolun içerisinde ideolojik ve sosyolojik bir tura çıkaran Siyasi Takımlar konseptinin 5. videosunun sonuna geldik. Eğer konseptimizin ilk 4 videosunu hala izlemediyseniz bu videonun sonuna Siyasi Takımlar playlistini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz bunu beğeni ve yorumlarda bize göstermeyi, eğer kanalımızı sevdiyseniz abone olarak aramıza katılmayı unutmayın. Başka bir videoda yeniden görüşünceye dek TekStoper kanalındaydınız. Hoşçakalınız.